Baba, sana bir şey söylemem gerekiyor. Söyle oğlum söyle. İşim var. Temizlikçi uyuyor mu? Oğlum sen ne yapacaksın temizlikçiye? Öyle merak et, merak ettim. O zaman ben şuraya geçeyim. Tak tak. Ee, şey, uyanık mısın? Ee, evet uyanığım. Neden ki? Harika. Yarın akşam bir balo vardı. Ve benimle... Beni niye buraya çağırdın? Eğer benimle çalışıp benim istediğimi yaparsan ben de sana istediğin her şeyi veririm. Şey, benim istediğim... Her şeyi yaparım. Harika. O zaman eğer abini bana aşık edersen zaten bir zaman annem ve baban ölecek. Onların mirasını alıp giderim. Harika o zaman. Tak tak. Şey, bir şey söyleyeceğim. Odam bayağı bir kirlendi. Bir de bana birkaç atıştırma getirir misin hemen? Bir de su yani. <laughs> Bir gider misin? Aa, tabii. Ben hemen gideyim o zaman. Ha şey abi, sana balo için bir arkadaşımı getirdim. Bir şey söyleyeceğim. Ben sana benim için... Şşş! Annemler evet dedi. Zorundasın. Bu senin seçim hakkın değil. <laughs> Şey merhaba, ben Jane. Bu benim çok yakın arkadaşım. Eminim çok iyi anlaşırsınız. Tamam, ben seni saat beş gibi alacağım o zaman. Harika. Şey, işim bitti. Bu da alış atıştırmalığın. Şey, rica etsem odamdan çıkabilir misiniz? Üstümü zaten değiştirmiştim ama yatacağım da. Aa, tabii çıkarım. Hmm, tabii. <laughs> Iy, sen kimsin? Ee, hadi gidelim. O zaman ben de yatıp uyuyayım hemen. Jane, hazır mısın? Hadi gidelim. Evet tabii hazırım. Hadi gidelim. Hızlı. Of. Zaten seninle gitmek istemiyordum.
Hadi.
Ay, kötü, kötü koktu.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Çok kötü kokuyorsun. Git biraz parfüm al. Öf. Iı, çok kötü koktu ya. Ben sana ne yapacağımı sormayacağım. Beğendiysen beğen, beğenmediysen beğenme. Bana ne? Ah, bir kıza böyle konuşulmaz. Şimdi hadi gidelim ya. Ah, iki saattir seni bekliyorum zaten. Ben seni bekliyorum bir kere. Sus. Sen sus. Öf, hadi gidelim. Of ya, keşke ben de gidebilsem. Ben niye onlar gibi değilim ki? Neyse, gidip biraz su alayım bari. Ah, suyumu alayım hemen şuradan. Aa! Aa, sen kimsin öyle? Ee, şey ben bir periyim ve çok uzun bir yolculuktan geliyorum. Rica edersem kanatımı düzeltip bana biraz su verebilir misin? Ah, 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 tabii şurada su olacaktı, dur. Hemen sana şundan vereyim de. Gel, kanatla birlikte iyileşiriz şurada. Çok nazik birisin. Seni ödüllendirmek isterim. Ay, hiç gerek yok. <gasps> Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Bu elbiseye aşık oldum. Çok minnettarım. O zaman şimdiden baloya gidiyorum. <laughs> Hadi baloya yetişebilirim. Aa!